Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz?
Günaydın.
Günaydın. Ee, bugün benim eski iş yerimden e, abilerim, ablalarım var.
Nereye gidiyoruz?
Böyle çok sevdiğim, aile ahbabı olduğumuz artık. Ailelerimizin görüştüğü e, dostlarım var. Onlarla beraber kahvaltı yapacağız. Arkamızda <laughs> birisi vardı, kapatmak durumunda kaldım. Onlarla beraber kahvaltıya gideceğiz. Altınköy'e gideceğiz. Ee, biz biraz şehrin dışında <laughs> oturduğumuz için mecburen böyle ort- e, herkese uyan bir noktaları tercih ediyoruz. Çünkü buralarda böyle güzel bir mekan yok bence. O yüzden hazırlandık. Geleceğimiz yer Altınköy'de, Altın Park, Altınköy e, yerinde. Şöyle giriş yapacağız. Salih böyle giyindi.
Böyle nasıl olmuş?
Beyaz gömlek de güzel de yakışmış.
Olmuş değil mi?
Hı hı. Ben girelim. Girişler ücretliymiş, pardon. Şöyle iki tane bilet aldık. Ee, biz, ben öğrenciyim, Salih de öğretmen olduğu için sekiz lira iki kişi. Evet, böyle bir yol. Ay çok güzel bir yol değil mi? Gelmenizi tavsiye ederim. Kesinlikle güzel bir kahvaltı alanına benziyordur. Salih geç kalmaktan nefret eder. Şu anda bana trip atıyor.
Gösterme beni.
<laughs> Aa, çok güzel, çok beğendim burayı. Ekmeklerine bakın. Yok, ilk defa. Şimdi böyle at şey ne bu hayvanların olduğu yere doğru geçiyoruz da. Ya burası çok güzelmiş böyle.
Hı.
Yollar yeşil, Altın Park'ta. Şöyle eski arabalar falan var.
Galiba şu ileriye gitmişler.
Köy okuluymuş da. <laughs> Şunlardan sizlerde de var mıydı sizin okullarda? Bende çok vardı. Ben bunları yaparım.
Bundan bizde vardı biliyor musun? Biz nöbetçi yok.
Hani yok dedin?
Ee, sonradan hatırladım.
Hı hı.
Ee, ilkokulda, pardon ortaokulda zil bazen çalışmazdı. Nöbetçi öğrenci olurdu.
Ha bizde de vardı, doğru.
Nöbetçi öğrenciler böyle çalardı.
Sen çaldın mı hiç, nöbetçi öğrenci oldun mu?
Çaldım. Çok tabii canım, çok oldu.
Şu tam bu benim okulumun şeyi böyle. Çok güzeldi ya. O zamanlar daha güzelmiş okullar, bakıyorum da.
Özlemişiz.
Aynen. <laughs> Onu almış eline. Şuradan yürütmeye çalışıyor. De İngilizce konuşuyorlar aralarında. Mete'nin şey annesi İngilizce öğretmeni ve İngilizce biliyor yani az çok. Şu an İngilizce <laughs> konuşuyorlar. O çok güzel bir yermiş böyle dinlendirici. Ay, çok güzel ağaçlara bakın. La buraya da gelebilirsiniz, Altınköy.
Köprü var da herhalde kapalıymış. Burada birisi intihar etmeye kalkışmış.
Ha.
Hı hı. Şöyle. Bakın. İyi. Çok kötü olmuş ya.
Hmm.
Ama bak birisi sanki geçiyor mu ki?
Yok yok, kapalı. Kapatmışlar.
Değil mi bunlar?
Eşek.
Katır gibi mi duruyor?
Eşek eşek.
Ha.
Eşek eşek.
Bir dakika teyzemlere uğradık da. O da hemen anında bir şeyler yaptı. Böyle kek falan da yapmış. Tam anne keki bakın. Çok da güzel olmuş. Üzümlü, limonlu bir kek yapmış. Şöyle. Bir de şey koydu böyle buraya da. Bunu kız patlatmış ve direkt öyle fırından ocağa şeye koydun değil mi? Buzdolabına koydun teyze. Bunu da yoğurtlayacak. Yani közletip buzdolabına koy. Annemler de yapıyor bundan. Patlıcan da yapıyor böyle. Ya çıkartıyorsun, doğrayıp güzel oluyor. Çay da demleniyor. Mis gibi oldu. Evet, şimdi teyzemlerden çıktık. Teyzeme uğramıştık. Onun da kayınbabası rahatsızdı.
Aynen.
Bir uğramak istedik onlara da. Orada da <laughs> yemek ikram ettiler. Yemek yedik. Şimdi de e, burası teyzemlere çok yakın. Ikea'ya geçeceğiz. Çok yakın değil yani yakın sayılır.
Yakın sayılır.
Ikea'da birkaç eksiklerim vardı ev için. E, oradan almak istiyorum. Bir de orada bazı yerlere de uğrayabilirim. Hani orada uygun yerler de olabiliyor.
Aha.
E, onları da uğrayacağız. Ondan sonra da artık eve geçeceğim. E, bu arada biz bayramdan sonra nereye gidiyoruz?
Bayramdan sonra sürpriz olsun bence.
Evet, sürpriz bir yere gidiyoruz. Böyle e, Ankara dışına çıkıyoruz Salih Bey ile beraber.
Sürpriz olsun. Evet.
Çok güzel bir yere gideceğiz eminim. Çok eğlenceli vloglar bizi bekliyor.
Gittiğimizde görürler.
Aynen öyle olsun o zaman, öyle yapalım.
Aha. Tabii canım.
Güzel vloglar bizi bekliyor <laughs> İnşallah. Sadece zaten hep tüm hedefimiz şeydi, Ankara'dan hep gezmekti. Aman Ankara dedim şimdi. Dünyayı ve Türkiye'yi gezmek adım adım. İnşallah böyle yapıyoruz yavaş yavaş.
İnşallah yavaş yavaş yapıyoruz işte.
Aynen. Ee, kışa doğru da Allah nasip ederse, maddi imkanlarımız da yeterli olursa biliyorsunuz ki yurt dışına gitmeyi düşünüyoruz.
Kadar. Evet.
Ee, bakalım <laughs> neler bizi bekliyor. Yola devam edelim.
Kısmet.
Ha, bu aradan tekrarlamak istiyorum. Salih videoyu çekinmek istemiyor değil.
Hı.
Birisi yazmış Salih Bey video çekilmek istemiyor mu diye. Açıkçasını söylemek gerekirse benden çok Salih şey yapıyor böyle. Ee, video çeksene.
Ben
Niye vlog çekmiyorsun? Doğru değil mi?
Hayır canım, ben niye şey yapayım, çekineyim yani.
Aynen.
Çekinmem yani.
Çekinmiyor yani, iste, istemiyor değil, çok istiyor. Salih'in yapısı bu arkadaşlar. Benim kocamın yapısı bu.
Benim yapım bu, evet.
Evet, yapısı bu. Hani duruşu, bakışı, konuşması, yani hep bu yani çocuğun. O yüzden öyle bir şey demeyelim, böyle şeyler demeyelim, üzülüyorum.
Ben şöyle dışarıdan görünen şeyler yani insanların bildiği gibi olmayabiliyor.
Aynen.
Öyle bir sorun var.
İnsanların içini bilmiyorsunuz. Ne söylemek istediğini, ne yapmak istediğini. Yani ee, ona göre de yorum yapmak çok saçma. Görüşürüz.
Ben şöyle Süme <laughs> Sümeyye ee, çekiyor çoğunlukla değil mi?
Görüşmüyoruz mu?
Sen çoğunlukla sen çekiyorsun. Ben çok her zaman çıkıyor muyum? Çıkmıyorum değil mi?
Hı hı.
Çoğunlukla Sümeyye çekiyor. O yüzden sorun yok. Ben zaten öyle sürekli ekran başında değilim yani şeyin kamera önünde değilim. O yüzden yani çok sü- sürekli çekiyormuş gibi bir algı oluşmasın.
Ya ben de şey yapmak taraftar değilim. Burada video vlog çekiyoruz ama arkadaşlar kusura bakmayın. Evliyiz yani, illa ki eşimi göstereceğim. İlla ki o da çıkacak. Ve bunu mutlu olarak yapıyor. Desek ki Sümeyye ben vloglara çıkmak istemiyorum. Çekmem onu.
Tabii canım yani. Ben istemezsem çekmez.
Ama kendi istiyor. Kendi de istiyor yani şimdi eşim.
Evet.
Görüşürüz orada Ikea'da. Evet, şunu biz e, balkonun köşesine bir düşündük. Bu çok büyük gelir de şunu düşünmüştük. Ama e, geride vazgeçtik. Ne yapıyorsun?
Keyfe bakıyorum.
Keyfine bak sen. Aa, şu ne kadar güzelmiş böyle. Tam baba koltuğu gibi. Bakar mısın hazır?
Evet evet.
Çok güzel ya. Puflar da güzel. Biz biraz alışveriş yapıyoruz. Şöyle. Gel, siyah bir mutfak. Hiç kimsenin tercih etmeyeceği ama çok şık duruyor. Şöyle. Onun altında şey var. Onu iteceksin. Öyle mi olacak? Balkona şöyle bir şey düşündüm. <laughs> Tabii imkanımız yok ama şöyle şu köşeye borunun olduğu yere yedi bin iki yüz T L'ymiş. Hani fikriniz olsun böyle. Başka ya da şunu düşündük işte. Bir de, bir de şu. Güzel ya.
Balkona birazcık dekorasyon yapmak istiyoruz Salih'le beraber. Böyle cam e, fenerlerden aldık masanın üstüne.
Tamam, biliyorum.
Seçiyor şimdi. Bunun mavisi, pembesi ve e, siyah, beyaz da vardı. Biz beyaz tercih ettik. Daha böyle sade olsun diye. Şimdi burası vazo. Şuraya bir tane çiçek koyulunca vazo oluyor.
Burası vazo.
Döndürdüğünüzde arkası tea light'lık, mumluk yani.
Böyle mumluk. Mumluk tea light.
Şu tea light yani şuna deniyor. Öyle. Hani bilmeyenleriniz vardır diye söylüyorum.
Süper, süper.
Vazolar da çok güzelmiş böyle. Yüz, kaç yüz?
Evet.
dört yüz elli liraymış.
Paraya yüz lira şu vazo.
Ya şimdi sen e, uzayda mı yaşıyorsun?
Yo.
Fiyatlar böyle hep.
Vay be. Paşabahçe'de iki fiyatlarla aynı demek.
Aynen, şunlar iki yüz liraymış. Şunları çok beğeniyorum da. İçine ışık koyulabilir. Bak daha yine ışık koymuşlardı. Çok da hoş olmuştu. Masanın üstünde ama bilmedim. Bilmedim. Ne kadar saçma bir cevap.
Ağacı var bak böyle.
Bilemedim. Ha?
Ama işte.
Hmm, şurada. Tutarız ikimiz. Öbürünü nasıl taşıdık?
Hı hı.
Hangisi?
Tamam. Tamam tamam.
Şimdi şuradan da şey alacağız değil mi?
Hı.
Bir tane cam kapak. O, o mu cam kapak öbürü mü?
Hayır. Yazmıyor mu burada product? Yok işte. Ha, cam.
Bırak. Bir tane daha alacağız değil mi?
Çek.
Hadi sür.
Üçünü de mi tutuyorsun?
Evet. Kalkıyor.
Ama sen ağır kaldırmaman lazım.
Hallederiz ya, ne olacak, oradan önce derdim değil. Hadi.
Bir dakika.
Evet.
Müslüler derken belki geri mi geliyor geri?
Tamam. Evet, biz kitaplığımıza yüklendik. Ben arkadayım bu sefer. Salih de önde. Yağmur da yağmaya başladı. Annem şey demişti, dolu yağacak dikkat edin diye. Umarım biz trafikteyken yağmaz. Eve geçtikten sonra yağar. Rabbim dışarıdakilerin yardımcısı olsun. Evet, biz şimdi eve geldik. Neler aldım onları göstermek istiyorum. Öncelikle size. Ee, bu şeyden aldım. Süzgeçten. Benim evde süzgecim vardı ama böyle küçük çay süzgecim yoktu. Ya da hani böyle küçük bir şeyleri süzmek için bu küçük süzgeçlerden yoktu. Bunu aldım. otuz T L gibi bir e, ücreti vardı. Şimdi balkon yapıyoruz. Normalde bunu almayacaktım ama balkon yaptığımız için, İskandinav tarzı bir balkon yapmak istediğimiz için de böyle fenerler almak istedim. Ee, bu tea light'lı fenerlerden aldım. Bunların tane fiyatı da yüz elli T L'ydi. Ee, gayet makul bir ücreti vardı. Ee, birisi yorum yazmış benim e, YouTube'da vloglarımın altına. İşte demiş ki e, bu kaşıklığı kullanma. Valvordat. Valvordat. Valvordat mu? Nasıl yazılıyor bilmiyorum ama şu kaşıklıktan aldım. Bunu da yüz altmış T L'ye aldım. İnternette baktım hepsi üç yüz lira falan filan. Ben de artık vazoyu kullanmak istemiyorum. Böyle içi süzgeçli. Çıkarttığınızda bu da yıkanabiliyor. Dur şöyle ee, yapayım. Şöyle de bir altlığı var. Şu şekilde. Ee, çok güzel bir kaşıklık. Merak ettim nasıl duracak. Evet, çok şık durdu bakın. Tabii bunu yıkayacağım önce ama şimdi sadece denedim. Şunlar yıkanacak. Tamamdır. Bu da okeydir benim için. Beğendim. İyi ki bana çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Ben bilmiyorum böyle çok fazla. Ee, daha iyi oluyor. Bunu her şekilde kullanabilirim ben ya. Ee, sıkılırsam bundan farklı bir şey olarak da kullanabilirim. Bir de şu Ikea'nın peçetelerinden seviyordum ben. Bu bordo, bordosu bende bitmişti. Misafirlere kullanıyorum. E, biliyorsunuz ki Mudo Konsept'in tabaklarıyla çok güzel oluyor bu renk. Çünkü bu renkti benim tabaklarımda. Böyle bunları kullanıyorum. Salih de, Salih'le beraber de şu an o kadar çok terledim ki Salih'le beraber de şey yapıyoruz. Buraya şeyleri getirdik. Ee, dolap kapaklarını getirdim. Kap dolapları getirdik. Böyle yere yatırdık ki Allah muhafaza bir şey bir şey olur üstümüze düşer diye korktuk.
Üçünü de karşıya koyalım.
Hı hı, olur.
Birisi oradan kurtarıyor. Ben baktım ölçtüm.
Olur.
Ee,
Şaftım kaydı, kusura bakmayın.
masayı da diyorum şu duvara çekelim ki oradaki prizde ben faydalanayım.
Bence ne yapalım?
Oradaki prizde.
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim? Bence e, tamam, dolap orada güzel. Çünkü burada wifi falan var.
Hı hı.
Ama eğer ki şöyle dolabı köşeli koyarsak oraya, bunu da böyle bu tarafa koyarsak daha güzel olur. Bir bakalım da.
Köşeleri nasıl olacak?
Yok, köşeli değil yani, şuraya sığdırırsak iyice dibe. Ee, hayır bir tanem.
Bu sıraya mı?
Şöyle ama buraya şeyle duvara hmm, yaslamalı olsun.
Neyle? Ya karşı duvara demiyor musun?
Aha.
Ben de onu dedim.
Arada boşluk bırakmayalım.
Tamam, karşı duvara koyacağız hepsini.
Hı.
Onu dedim ben de.
Neyse. Şimdi onu bir planlarız. Da yarın yapalım.
Ya da masayı buraya da koyabiliriz. Bura müsait masa için. Bu olduğu yer. Buraya değil de şuraya. Priz yok ama yapacağım ne yapalım?
Olabilir aslında. Bak bu da mantıklı.
Gerçi priz de çok uzak ya. Laptopunu nasıl şarj edeceğiz?
Burada da var arkasında. Aha, var.
Var priz orada. Yok bence orada.
Var var.
Nereden biliyorsun?
Temizlik yaparken görmüştüm eve ilk taşındığımızda.
Üç priz mi var şu anda şeyde?
Evet. Çünkü burasında da var, orada da var, orada da var.
Hmm. Yatak odasında da üç priz var.
Aynen.
Burada da ama şeyde bir priz var.
Evet, ya giyinme odasında bir priz var. O da çocuk odası diye geçiyor ya, ondan olabilir.
Hmm.
<clears throat> Şimdi biz kapanışı yapalım. Artık buraya kadar kısa mı oldu, çok mu büyük, uzun oldu bilemedim ama.
İzlediğiniz için yok yok.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.
İnşallah. Evet.
İzleyip de abone olmayanlar var, ben biliyorum.
<laughs>
Onlara
Bu arada bir ay içerisinde Instagram'a efsane e, Reels'lar gelecek. Böyle drone çekimli Reels'lar, e, profesyonel Reels'lar gelecek.
evet.
Instagram'dan da beni takipte olun. Aşağıya açıklamalara linkini paylaştım.
Hı hı.
Sümeyye Salih alt D olarak da Instagram'dan aratabilirsiniz bizi.
Evet.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.